Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun süre sonra tekrardan birlikteyim. Ve bu videomuzun ilk konusu Knight Online'da gerçekleşen, daha doğrusu tırnak içinde belirtiyorum, Knight Online World sitesinde gerçekleşen geri sayım ile ilgili. Arkadaşlar, Knight Online'ı hepimiz çok uzun yıllardır biliyoruz. Yani 10 yılı geçti, hatta 14 yıl oldu. Knight Online bugüne kadar hiçbir zaman olumlu bir gelişme göstermedi. Her seferinde bir yeni şey getirdiler fakat getirdikleri yeni şeyle birlikte insanlar başka bug'lar buldu. Şimdiki planları ise şahsen ben işletme okumuş birisi olaraktan gördüğüm derslerden de benzerliklerini karşılaştıraraktan size şu bilgileri vermek isterim. Şimdi arkadaşlar, NTTGAME %90 bir reklam şirketiyle anlaştı. Hatta NTTGAME anlaşmadıysa bile M-Game bir reklam şirketi, uluslararası ya da ulusal, bunu bilemiyorum, reklam şirketiyle anlaştılar. Reklam şirketi NTT Game'in halihazırdaki son bir yıllık ya da yaptığı çalışmaları inceleyip ne kadar gelir elde ettiğini ortaya çıkarttı. Bu geliri nasıl en üst noktaya çıkarabiliriz diye bir çalışma yaptıklarında bu daima şöyledir. Pazara giriş, gelişme, olgunluk ve ürünün batış evresi. Şimdi NTTGAME artık yeteri kadar olgunluğa ulaştı. Kendi yapabildikleri şeyle bir noktaya çıktılar ve bundan daha ileri gidemiyorlardı. Aşağıya doğru çökeceklerdi. Bu çöküşü de fark ederekten hem para yatıraraktan para kazanmaya odaklandılar. Herkesi bir noktaya belirlediler. Bir insanları algı oyunu yaptılar. Yani kısacası insanların algılarıyla oynadılar. Günün sonunda büyük bir güncelleme gelebilir mi? Gelebilir. Ama bu güncelleme ile daha hala JR sorunları çözülmemiş, bug'lu görevler dururken, okçunun yıllardır skill'leri stabil değilken, Kuruyan diye karakter açıp o karakteri düzeltmemişken, sonra farm oyunu tamamen farm'a döndürülmüşken, farm slotlarıyla sürekli oynamışlarken, yani daha sayamayacağım birçok böyle bug, çoğu serverda artı 9 artı 10 item varken böyle bir geri sayım bence yanlıştı. Yanlışlıktan ziyade insanları bence bu bir noktada dolandırmaya bile, yani insanların duygularını suistimal etme. Dolandırma demeyeyim de sonuç olarak hiç NTTGAME zorla bizden parayı almıyor. Biz bir umutlar besliyoruz. Beslediğimiz umutlar sonucunda Oyuna para yatırıyoruz ve kazanan gün sonunda NTTGAME oluyor. Yani bu sayacı sabırsızlıkla bekleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Sonunda yani bence çok ümitli olmayın. Değişiklikler gelebilir. Zamanında Dragon Box geldi. Zaten oyunla Kravaz'ın gelmesi en büyük şeydi. Kravaz geldikten sonra farklı şeylerin geleceği de anlaşılmıştı, gelmişti. Yani bu güncellemede yeni item gelebilir. Zaten çoğu herkesin de düşündüğü gibi Koreko'dakiler de gelebilir. Yeni server ilk aşamada gelmeyebilir. Çünkü yeni server açıp eğer ki patch güncellemesi gibi bir güncelleme gelmeyecekse gelmeyebilir. Ha ne olabilir? Bir ihtimal nasıl zamanında klan savaşları için ya da ne bileyim parti savaşları için sona bir tane server açıp o server PvP gibi girip item alışverişi yapabildiysek Sundress'ten. Knight Online'ın içinde de herkesin yani bu PvP'leri bitirmeye yönelik, çünkü PvP'lerle Knight Online mahkeme sürecine girmişti. Mahkemeleri kazandı, PvP'leri kapattırdı. Fakat dün akşam ben YouTube'da gezerken yok bilmem ne ko, yok Cartko, yok Curtko diye 3 tane yayıncı gördüm ve üçü de PvP server yayını yapıyordu. Bununla baş edebilmek için yani sonuç olarak PvP server'a girip bilgisayarına Trojan ya da Keylogger girme riskini göze almaktansa çoğu kişi PvP'de oynayan da az boz kişi yok arkadaşlar. Knight Online'ın kendi oyunun içinde oluşturmuş olduğu PvP'ye girmeyi tercih edecek çok insan vardır. Bu şekilde PvP'leri bitirip insanların yani itemsiz de olup oyuna girip zevk almasını tamamen yani bu hani pay to play bir de pay to free, yani free to play moduna geçmeyi düşünmüş olabilir. Yani isteyen para verip normal serverlarda item yarışına girebilir. İstemeyen ise o server'a girip isterse belki pus'tan, çünkü PvP serverlarda da aynısı oluyor. Pus'tan itemler geliyor. Fakat hiçbir şeyin değişeceğini çok zannetmiyorum. Yenilikler gelebilir fakat NTTGAME aynı NTT Game'dir. Knight Online aynı Knight Online'dır. Hiçbir zaman hiçbir şey değişmedi. Her zaman aynı kaldı. Günün sonunda kısa vadeli, yani bu ne derlerdi bilmem ama bize bir mutluluk hapı verecekler. O hapı biz içeceğiz suyla birlikte. Bir iki gün böyle kafamız böyle güzel olacak. Sonra üçüncü gün tekrardan hiçbir şeyin değişmediğini anlayacağız. Onun yanı sıra arkadaşlar yeni server gelirse, özellikle yeni server gelirse eski başlayacaklardan çok inanılmaz derecede farmcılar akacak. Farmcıların akması ne demek? Server'ın affedersiniz bok olması demek. Server tamamen çöpe dönecek arkadaşlar. Yani bugüne kadar Knight Online'da tutunan tek yeni server maalesef ki Manes oldu. Şu anda da ben Manes'teyim. Pek itemim yok ama Manes'te oynamaya devam edeceğim.
Yani yeni server'a eski hesaplarınızı bozup çarlarınızı bozup satmayın. GB siteleri zaten bayağı bir takla attılar. Takla attılar dediklerim GB'yi düşürdüler. Algı, NTTGame'in oluşturduğu algıya destek verdiler. Çok güzel kazanç sağladılar. 16-17 liralardan GB'leri topladılar ve şimdi son bir gün kala 30 liraya çıkarttılar. Sizce de bu ironik değil mi? Gene üzülen taraf, gene sömürülen taraf biz Knight Online oyuncuları olduk. Onun yanı sırasında arkadaşlar özellikle değinmek istediğim, Türkiye oyun yayınları yapan çok insan var. Ama birkaç tanesi var ki ilk ona oturur. Birkaç tanesi ise zaten bu Twitch'ti, YouTube'du belli. Bazı oyunlar para karşılığında oynanıyor vesaire. Son zamanlarda böyle birkaç tane tipi bozuk demeyeyim. Neyse, herkesin tipi kendine. Benim tipim daha bozuk zaten. <laughs> Ona şey yapmaya değil de. Yani ben şahsen sevmediğim yayıncılar hepsi de. Nedense Knight Online'a başladı ve de yani bir yerden sanki bir piyango çıkmış gibi artı 9 artı 10 itemler falan. Yani Knight Online dediğim gibi kendi oyuncu kitlesini arttırmaya çalışıyor. Sakın ha sakın büyük yayıncılara kanıp oyuna tekrar başlamayı düşünen arkadaşlar önce beklesin, neler oluyor neler bitiyor görsün. Ha, başlamayı isteyen varsa da tabii ki başlayabilir. Ama bu yalan, böyle yalan nasıl mutluluk veren haberlere inanmayın arkadaşlar. Yani o yayıncı başladı, 2 gün sonra NTTGAME destekli başladığı için, parasını da aldığı için o itemleri tekrardan verir, parasını alır, reklam yani PR. Tamamen bu büyük YouTuber'ların Knight'a başlaması PR arkadaşlar. Yani adam bir sürü YouTuber var ki Türkiye'ye ilk oyun girişlerini genelde Pintiban'da inceler. O adam değil de neden böyle değişik yayıncılara gittiler diye soru işaretleri de kafamızda yok değil. Sayacın bitmesine de az kaldı. Yanılmıyorsam bir gün 4 saatti. Şu an itibariyle bir gün 1 saat gibi. Hep birlikte ne olup ne biteceğini göreceğiz. Size tavsiyem arkadaşlar, yeni server gelse de gelmese de bekleyin. Bu puslu hava, bu bilgi kirliliği, bu suistimal edilme ortamı, dolandırma demeyeceğim. Bu insanları suistimal etme durumu bir geçsin. Her şey gün yüzüne çıksın, netleşsin. Ondan sonra hareket edin derim. Çünkü Manes gibi bir server, Destan gibi serverda yani karakterlerin fiyatlarını yerlere düştü, her şey şey oldu. Bu durumda tabii gören kişiler her itemleri topladı. Gene kazancını sağlayan sağladı ama göremeyen kişiler maalesef ki hiç yok fiyatına itemlerini sattılar. Bu kişiler ya oyunu bırakır, yeni server'a başlayıp para kazanmaya çalışır vesaire vesaireye.
Ben yeni server'a geçeceğim mi? Açıkçası geçmeyeceğim. Sadece girip bir bakacağım ne var ne yok diye. Gelir mi? Tabii ki geleceğinden emin değilim. Çok şüpheli bakıyorum. Ama tabii ki ilk günler parası güzel oluyor. Zaten sadece 50 levele bir çar kastığınızda 4-5M para birikiyor. Onu verip direktman 15-20M olaraktan Manes'te almayı düşünüyorum. Size tavsiyem, eğer ki para yatırarak başlayacaksanız DG1 alın ama yeni serverdan çok umutlu olmayın. Tek başlayacaklar özellikle maalesef yer bulamazsınız. Çünkü benim bile bizzat tanıdığım çoğu kişi var. En az 6-7 tane, hatta tek başına bir parti çıkaran adam var evinde 8 bilgisayarı ile. Siz gideceksiniz tek başınıza görev yapmaya çalışırken o adam o slotta farm yapacak. Ne görev yapabileceksiniz ne para kasabileceksiniz. Yani para kasma olayı zaten artık çok bitmiştir. Yani pazarla ya da item upgrade'ine dönmüştür bu iş. Diyeceklerim bu kadar. Lütfen NTTGame'in bu pazarlama oyununa gelmeyin. Her şeyi net şekilde gördükten sonra hareket edin. Bak bu videomu da kayıt edin ya da linkini bir yerlere yapıştırın. Yeni server gelse ya da bu güncellemeden en az bir, bilemediniz 2 ay sonunda başlayan YouTuber'lar bir daha Knight Online'a girmeyecek. Çünkü tek amaçları sadece kitle çekmek, aldıkları paranın karşılığını vermekti. Bu da tabii ki en doğal hakları. Bana da gelip birisi para verse, ki PvP'lerden zamanında teklif olmuştu, kabul etmedim. Çünkü kimseyi kandırmaya, şey yapmaya gerek yok. Bu kişiler de NTT Game'den aldıkları ücretin karşılığını tabii ki yerine getirecekler. Serbest dünya, kapitalist dünya. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Lütfen ama belirtirken küfür etmezseniz sevinirim. Her türlü sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde diyalog kurabiliriz. Sevmenize gerek yok. Saygı duysanız yeter. Ben de size saygı duyuyorum. Kendinize iyi bakın. Çok daha fazla dakikanızı almayayım sizin. Sayaç sonucunda tekrar bir video çekeriz diye umuyorum. Görüşmek üzere.